Sevgili ikizler, hoş geldiniz arkadaşlar. Şimdi sizlerle beraber e, duyulması gereken mesajlara bakacağız. Yani bu duyulması gereken mesajlar neler? Neleri duymanız gerekiyor? Acaba ne gibi durumlarda değişiklik olacak öğreneceğiz. E, konuşturma kartlarımızı açıyoruz. Şunları da kullanmaya başladık artık. Bunlarla beraber açılımları gerçekleştireceğiz. Bunları desteklemek amacıyla aldım. E, biraz videoları uzatmak istiyorum. E, biraz da e, açık yapalım, açık oynayalım diyorum. Şimdi arkadaşlar, sevgili ikizler, kanalıma abone olmayı, beğenmeyi, hype tuşuna basmayı unutmuyorsunuz. Güzel enerjinizi, desteklerinizi bekliyorum. Çünkü bu üç aşamayı gerçekleştirenler e, amacı ortak oluyorlar, biliyorsunuz ki bu niyeti ortak oluyorsunuz. O yüzden sevgili ikizlerin kesinlikle bu üç aşamayı gerçekleştirmesini istiyorum. Genel açılım ve aşk kariyer kampanyasından faydalanmak isteyen arkadaşlar bana Gmail, Instagram hesabına ulaşsınlar e, ki e, bu kampanyadan faydalanabilin. Aşk kariyer kampanyası beş yüz T L, genel açılım sekiz yüz elli T L arkadaşlar. Bilginiz olsun. Bu konuyla alakalı bilgi almak isteyenler bana e, Instagram hesabımdan ya da Gmail'den ulaşsınlar. Şimdi sizler için konuşma kartlarını açıyoruz. Yani neleri duymanız gerekiyor? Bunları sizlerle beraber konuşacağız. Destek alacağız. E, merak etmeyin, destekleyeceğiz. Yani neler duyması gerekiyor bakacağız. Bu açılımı severseniz ee, bunun devamı gelecek arkadaşlar. İzlenmelere göre anlayacağız bakalım. Yani hangisi daha çok hoşunuza gidecek, hangisi sizi daha çok bağlayacak kendine. İzlenmelerden anlayacağım. Eğer bu açılım hoşunuza giderse zaten devam ettireceğim. Şimdi ay. Hmm. İlginç. Şimdi bakalım neleri duymamız gerekiyor. Sevgili ikizler için gelsin bakalım. İlk karttan, ilk kartlardan pardon başlayalım. Şimdi ilk kartları şöyle göstermek istiyorum. Şöyle göstermek istiyorum. Renkler çok güzel değil mi? Kartlar çok güzel. Şimdi diyor ki rakibinize karşı kaybetmeye mahkum bir mücadele veriyorsunuz. Bilerek kaybetmeye oynayacağınızı söylüyor bu haftanın enerjilerinde. Kendinizi küçültmeyin. Onların seviyesinde değil, kendi seviyenizde oynayın dedi arkadaşlar. Yani karşı taraf e, yani sizi manipüle ediyor olabilir mi? Ya da bir şekilde karşı taraf acaba sizi ürkütüyor mu geliştirebilecek durumlardan dolayı? Şimdi şunu hissediyorum. Sizler seçim yapamıyorsunuz arkadaşlar. Yani e, Burada dikkatinizin çok dağıldığı ve bu yüzden kendinizi küçülttüğünüz apaçık ortada. Belki arzularınıza, tutkularınıza yenik düştüğünüz, karşı tarafa çok fazlasıyla iyiyle davrandığınız ve bu, aslında bu insanın enerjisini sizi sarhoş etmesi, sizi ayartması söz konusu. Yani bayağı ayartıldığınız bir zaman dilimindesiniz. Aslında seçim yapamamanızın sebebi kendi seviyenizde oynayamamanız. Yani bu konuyla alakalı yenik düşmeniz aslında bu insanın sizi resmen e, kendisiyle, kendi enerjisiyle büyülemesi. Yani burada birçok arkadaşlarım biraz e, aldanma enerjilerinde olduğunu hissediyorum. Burada karşı tarafın öyle bir aurası var ki bu insan yüzünden sizler bilerek kaybetmeye oynuyorsunuz. Aslında yani kaybetmek istemiyorsun ama bu insanın öyle bir enerjisi var ki yani resmen tutkularına boğuyor seni ve burada akrep enerjisi gelmiş. Akreplere dikkat arkadaşlar. Akrepler gerçekten de sizi ayartabilir. Yani burada biraz sizin duygularınızı gerçekten de karıştıracak, aklınızı karıştıracak ve bu konuyla alakalı yani e, sizi küçük düşürecek durumlarla karşı karşıya kalabilirsiniz. O yüzden dikkat edin. Lütfen algılarınız açık oynayın bu hafta. Yani tartışmalarda kesinlikle e, yani e, açık oynayın. Karşı tarafa kesinlikle bir güvence bırakmayın. Burada şunu hissediyorum. Onun kalbini ateşe vermişsin. Ruhunda sürekli yanan bir söndüremeyen bir ateş yakmışsın ve inkar edilemez bir bağ oluşmuş. Ama şöyle bir şey var ki <coughs> birçoğunuzda karşılıksız aşk durumu var. Yani karşı taraf size karşı yoğun duygu besliyor ama birçoğunuzda da ne yazık ki bir ayrılma durumu yaşanacak. Yani e, bu ateşli aşk karşı taraftan gelse de sizde şöyle bir durum var. Yani siz seçim yapamıyorsunuz. Ben anladım. Ha, ben şunu anladım. Birçoğunuzda karşılıksız bir aşk durumu var bu hafta. Aslında birçoğunuz size ilgi duyan enerjilerde kalmayacaksınız. Farklı bir enerjilerde tutku geliştirdiğinizi görmekteyim. Aslında sizler size uyum sağlayanı değil de size uyumsuz olanı bu hafta tercih edeceğiniz apaçık ortada. Yani bu yüzden biraz hatalar yapacağınız, ilişkinizin sona ermesi, karşılıksız bir aşk gündemi var. <coughs> Şunu hissediyorum. Birçoğunuzda yani e, birçoğunuz teklifi reddedecek. Birçoğunuz seçim yapamadığı için, dikkati dağılacağı için, yani bazı hayal dünyasında uçmak biriniz ne bileyim e, yani anlaşmalar bitecek, sözleşmeler bitecek, iş anlamında gerçekten de böyle bitişler var. Ee, birçoğunuzda karşılıksız bir aşk gündemi var. Kendinizi uyumsuz mu hissediyorsunuz? Acaba ruh eşi olduğunuzu e, düşünmüyor musunuz? Birçoğunuz gerçekten de bu ruh eşi bağlantısını kuramayan arkadaşlarım, karşı taraf ne kadar çok büyük bir ilgi uyandırsa da, karşı taraf sizi ne kadar çok yoğun bir ilgi çalıştırsa da aslında sizin e, bunu e, nasıl desem olumlu karşılamayacağınız apaçık ortada diyor kartlar. Çünkü burada şunu hissediyorum birçoğunuzda e, yani ne yazık ki karşılıklı bir aşk durumu bu hafta yok. Yani birçoğunuz yeni bir enerjiyi mi bekliyor acaba?
Şimdi bir bakalım. Ee, buraya kadar gelmişken pes etmeniz istenmiyor dedi arkadaşlar. Allah Allah ya. Ee, birçoğunuz pes ediyor, birçoğunuz geri çekiliyor, birçoğunuz korku mu yaratıyor acaba? Yani birçoğunuz kesinlikle yani e, hayal ettiklerini sunamıyor. Yani sunamadığı için mi acaba? Ya şu mu acaba? Pardon. Şunu hissediyorum. Birçoğunuzda belki de karşı taraf hayallerinizi gerçekleştiremeyeceğini, e, yani sizin hayallerinizi gerçekleştiremeyeceğini düşündüğünüz için, yani bu insan seni ne kadar severse sevsin sen hayallerin gerçek olmadığı için e, yani bunu karşılıksız aşk olarak mı nitelendiriyorsunuz acaba? Ama diyor ki kartlar, yani şu anda bu durumlar gerçekleşmese de sonunda her şey değecek. Ve burada şöyle bir durum var. İyileşme durumları var. Birçoğunuz belki küslükler bitebilir, biraz barışmalar olabilir. Yani uyumsuz düşündüğün insanla belki bir iyileşme, biraz durumları kontrol altına alma durumları olabilir. Endişeyi serbest bırakacağınız, artık böyle ağlamaktan kendinizi yıprattığınız ve artık böyle ağlamayı bıraktığınız, artık böyle kara geceler değil de güzel gecelere adım attığınız gözüküyor. Yani ya şunu hissediyorum, birçoğunuzda yani mantıklı bir ilişki yapmış olabilir, mantıklı bir başlangıç yapmış olabilir. Mantıki ilerlediğiniz için biraz durumlarda belki sıkıntı yaşamış olabilirsiniz. Ama kartlar diyor ki endişeyi serbest bırak. Çünkü sonunda her şey değecek. Yani belki de diyeceksiniz ki yani beni ne kadar çok seviyordu, oysa ki ben bu aşka karşılık veremedim ve bitirmek zorunda kaldım. Yani sizler belki bu aşka karşılık veremediğiniz için, gittiğiniz için belki de diyeceksiniz ki yani Yani ben bundan pes ederek acaba büyük mü hata yaptım? Acaba ben bu ilişkiyi ya da anlaşmayı bitirdiğim için acaba çok mu pişman olacağım? Ama kartlar diyor ki merak etme diyor. Yani pes etme. Yani sonunda her şey değecek. Aslında bunda utanacak bir şey yok. Yani merak etme, iyileşeceksin. Merak etme, bir şeyler düzelecek. Olması gereken buydu mu demeye çalışıyor acaba kartlar. Şunu hissediyorum, sezgileriniz çok kuvvetli olacak bu hafta. Yani bu bağlantı konusunda netlik kazanacak durumlar var diyor. Yani bayağı böyle stok enerjilerine gireceğiniz, bayağı araştırmalar yapacağınız ve bu konuyla alakalı bayağı netlik kazanacak durumlar var diyor. Çoğu şeyi öğreneceksiniz. Resmen şöyle bir mercekten baktığınızda her şey olduğu gibi e, gözükecek ve en önemlisi sizin sezginiz çok kuvvetli ve gizli bilgilerle hakkında, yani bu bağlantı hakkında gizli bilgiler öğreneceğiniz, yani duyup da şaşıracağınız ve netlik kazanacağı durumlar ortaya çıkacak. Yani bu konuyla alakalı aslında utanç durumu kalmayacak. Çünkü neden biliyor musunuz? Yani karşı taraflar, e, karşı taraftan ne kadar bilgi görseniz de ya da bilmiyorum ama yani manipüle edildiğinizi anlayacaksınız. Mesela birçoğunuz iş konusunda ya da aşk konusunda gerçekten de manipüle ediliyor. Çünkü burada yalanlar var diyor. Bir kere netlik kazanılacak konu demek ki bu. Karşı taraf sizi manipüle ediyor. Evet, sizi kaybetmek istemiyor ama yalanlar var diyor. Zayıf diyor ve karanlık düşünce, inanç kaybı var diyor.
Burada kendi kişisel yolculuğuna odaklanmış durumda ve e, sevgiye odaklanmak istemiyor. Çünkü kalbine verebileceği hiçbir şey yok. Acaba e, buradaki ateşli aşk denilen durum aslında arkadaşlar gerçek bir aşk değil mi? Ya da bu sizin aşkınız mıydı? Yani birçoğunuzda e, şunu hissediyorum. Birçoğunuzda gerçekten seçim yapamama sebebiniz karşı tarafın e, sizi mahkum, e, nasıl desem, sizi mahkum etmesi, yani sizin dikkatinizi dağıtması, sarhoş etmesi, aslında sizi manipüle etmesi arkadaşlar. Birçoğunuz manipüle edildiğini fark edecek. Birçoğunuz manipüle edildiği durumdan uzak kalması gerektiğini anlayacak. Ve burada birçoğu şekilde yani eninde sonunda bu ayrılık gerçekleşecek. Birçoğunuz sizi manipüle eden iş ortamından ya da aşk ortamından ayrılacaksınız. Çekileceksiniz buradan. Çünkü yani artık iyileşmek gerekiyor. Artık bu durumları bırakmak gerekiyor. Sizi hizmet etmeyen durumlar varsa bu konuyla alakalı bir iyileşme sağlanması gerekiyor. Yani bir iyileşme durumuna girmeniz gerekiyor. Artık yalanlar söyleniyor, dedikodular yapılıyor. Artık inancınızı kaybetmişsiniz. Zaten inancını kaybettiğin bir yerde neden durasın ki? Yani artık sezgilerinin doğru çıktığını anlayacaksın. Resmen kendini bir azize olarak göreceksin. Resmen diyeceksin ki ya ben gerçekten büyücü müyüm ya? Ya gerçekten nasıl bunları gerçekten de hissettiğim şekilde çıktı. Hayret ediyorum diyeceksin. Ve birçoğunuz boşa harcamalar yapacak. Birçoğunuz boşuna yatırımlar yapacak ve e, böyle çok açgözlü enerjilerle karşı karşıya ve boşa hırs yapıp paranızı harcayabilirsiniz. Tasarruf etmeye dikkat edin. Yani boşa harcamak, harcama yapmaktan biraz geri çekilin arkadaşlar. Bu konuyla alakalı pişman olabilirsiniz. Yani sizi manipüle eden enerjiler yüzünden çok gereksiz harcamalar yapabilirsiniz diyor. Bu gereksiz harcamalara dikkat. Yani çok fazlasıyla böyle hile kibir durumları var. Yani burada evet yönlendirebilme gücünüz var. En önemlisi eski yöntemlerin artık size işe yaramayacağını biliyorlar. Mesela e, açgözlülük yapanlar, size boşa e, harcama yaptıran, sizi kullanan enerjiler kimse bunlara artık e, nasıl desem e, uyandığınız için, artık bu insanlar sizi manipüle ettiği için artık bu insanlar sizi eskisi gibi kullanamayacaklarının farkına varacaklar bu hafta. Mesela sana bu konu hile yapan, boşa hırs yaptıran kimse, bu enerjiler bir kere hayatından gitmek zorunda kalacak. Bir kere bunlara e, hak ettiği cevabı da vermek zorunda kalacaksın diyor. En önemlisi burada e, bir kere karşı tarafı e, resmen e, maddesel gücünle eline almışsın. Ve bu maddesel gücünle beraber aslında bu insanları yönlendirebilirsin diyor kartlar. Diyor ki aslında zengin olan sensin. Aslında yönlendirebilen güç sensin ama bunlar yüzünden boşa harcama yapma. Çok fazlasıyla gereksiz boşa harcamalar yaparsan da yani biraz açgözlü enerjilere girebilirsin ya da karşı taraf çok açgözlü davranabilir ve seni manipüle edebilir. Ve ayrılık durumu eninde sonunda zaten gerçekleşecek. <coughs> Yani boşa emek harcadığını anlayacaksın yani. Burada aslında ne kadar yönlendiren taraf, yani bu insanın avucunun içine almışsın. Neden? Çünkü sevgi ve merhametinle. Aslında e, şunu hissediyorum. Yani sizler iyiliğinizle yine bu insanları elde etmişsiniz ama bu insanlar nedense sizi açgözlü davranmış. Ve bir o kadar da manipüle etmiş. Bakın karşı tarafın, yani insanların size karşı böyle dindirilemez bir susuzluğu, açlığı varsa karşı. Yani sizden başka böyle kimsenin onu tatmin etmediği bir susuzluk. İş anlamında, aşk anlamında belki sizler gerçekten o kadar yeteneklisiniz, o kadar güzelsiniz, yakışıklısınız. Ya da bir şekilde gerçekten de aranılası bir e, tutkusunuz ve şunu hissediyorum. Sizi her geçen gün daha zaman böyle daha da arzuluyor. Ya belki iş anlamında sizi gerçekten de beğeniyor. Yani sizin e, pozisyonunuzu, en önemlisi yerinizi, e, nasıl desem, size karşı doyamayan bir enerji. Belki de sizi gerçekten de sizinle çalışmak isteyen ama şu an sizinle çalışamayacak durumda olan enerjiler vardır. Yani neden? Çünkü seni zamanla yargılamıştır ve bu hafta böyle yargılayamı, yargılayabilir. Bir o kadar zayıflığını önüne sürebilir. Yani seni yıkabilir, böyle suçlayabilir, kendinden şüphe etmeni sağlayabilir diyor bazı enerjiler diyor. Ama belki bu insanlar sana hayran. Belki bu insanlar seni hayatında istedikleri için, sen de bu insanların hayatında olmak istemediğin için aslında seni yargılayacaklar. Yani iş anlamında bir yerden vazgeçersen belki o insan seni yargılayacak ama bil ki bu insan seni kesinlikle kaybetmek istemiyordu. Ve burada da zaten bu yüzden manipüle edilme durumlarıyla karşı karşıya kalabilirsin diyor. Aslında burada bile bile sizi manipüle edenler aslında kaybetmek, sizi kaybetmek istemediği halde bilerek kaybetmeye oynayacaklar. Ve burada aslında e, sizler de kendi seviyenize küçülmeyeceğiniz için, yani bu insanlar e, şöyle düşünüyor arkadaşlar. Yani sizler onlara hiçbir zaman hayır diyemeyeceğinizi düşünüyorlardı ve siz artık hayır demeye başlayınca da bu insanlar ne yazık ki korkularıyla beraber mahkum kalacaklar. En önemlisi sizi manipüle ettikleri için, yargıladıkları için yani gerçekten de buna pişman olacaklar. Çünkü her zaman sizi arzulayacaklar. Her zaman aranılan insan siz olacaksınız. İş anlamında, aşk anlamında. Sizi kaybeden kimlerse bilin ki bunlar kaybettiği için pişman olacaklar. Çünkü sabrınız çok zorlandı. İnanılmaz derecede zorlandı ve bu konuyla alakalı ne yazık ki bir karmik döngüde kaldığınızı da anlayacaksınız diyor kartlar. Bakın bunlar, yani bu enerjiler iş anlamında, aşk anlamında ya da genel konularda resmen sizi böyle kendi kendinize engeller yaratmanıza sebep olmuş. <laughs> Pardon. Ee, yani engeller yaratmanıza sebep olmuş ve e, umudunuzu kaybetmenize izin vermişler. En önemlisi böyle girdiğiniz çıkmazın farkına varacak ve sürekli bu tekrarladığı, yani tekrarlanan aynı döngüde kurtulmak istediğinizi anlayacaksınız. Yani burada karşı taraf da bir karmik döngüde kaldı ve siz de karmik döngüde kaldığınız için bu durumdan kurtulamadığınızı ya da kurtulmak istediğinizi anlayacaksınız bu hafta. Birçoğunuzun kişisel danışmanlık ihtiyacı olduğunu görüyorum. Ve burada Elinizin kolunuzun bağlanması, e, size yoğun bir e, nasıl desem enerji çalıştırılması ve kendi kendinize engeller yaratmanız. Eliniz kolunuz bağlanmış gibi hissedebilirsiniz bu hafta. Diyeceksiniz ki yani e, ben nasıl kurtulacağım, ben bunu tek başıma başaramam diyorsunuz ama aslında sizi bağlayan hiçbir durum yok. Aslında sizi bağlayan hiçbir durum yok. Sizler sadece manipüle edildiğiniz, karanlıkta kaldınız. O yüzden bunlar böyle. Ve kartlar diyor ki size şöyle söyleyeyim. İnanılmaz derecede sana gelen üç kapı var. üç kapıyı açman gerekiyor ve çok güzel haberler geliyor. Kendi kişisel içsel yolculuğunu tamamlamadın ve kendi içsel yolculuğunu tamamlayacaksın diyor kartlar. Bak diyor ki yani zaferin var. Zaferin, çok güzel haberler geliyor. İş anlamında, aşk anlamında çok güzel fırsatlar. Yani seyahat var, e, engelleri aşmak var. Bu engelleri aşacaksın. Seni bağlayan durumlar yok aslında. Yani bu durumlar yeterince aşılabilir ve bu engelleri aşacaksın diyor. Yani burada aslında elinin gözünün bağlı olmadığını anlayacaksın. Bir kere burada çok güzel kapıların var, fırsatlar var, şans fırsatları. Şans kapısı var, üç tane. Bu üç kapıyı açacak olan sensin. Buraya gidecek bir yolculuğun var. En önemlisi seyahatin var, başarı bir yolculuğun var. Yani kararlı davranacak ve emin ol dikkatini çekmek için insanların planlarını e, yani resmen hızlandıracağı. Çünkü seni kaybetmek istemeyen insanlar var. Senin yeteneğini gören, seni araştıran, seni bilen kimse senin başvurularını reddetmeyecek. Aslında olumlu bir yöne çevirecek. Bir o kadar da başka birçok seçeneğinizin olduğunu bilenler, böyle düşünen insanlar sizi kaybetmemek uğruna size adım atacaklar arkadaşlar. Merak etmeyin. Yani e, sizin olan iş ya da aşk, yeni bir aşk, yeni bir iş kesinlikle kapınızı çalacak. Maddesel anlamda, manevi anlamda gerçekten de kaybettiklerinizi artık geri alma vakti olacak. Bununla beraber <coughs> gerçekten de şans kapısı. Yani resmen parayla oynayacaksınız ve en önemlisi böyle iki fırsat var. Arada gidip geleceğiniz. Yani böyle iş anlamında e, tercih durumları var. Yani e, dengeye geleceğiniz ve bir o kadar da böyle e, esnek davranacağınız, parasal anlamda bir seçim yapmanız gereken durumlar var. İkili konularda karar aşaması var. Ya aşk anlamında ya iş anlamında. Ama şöyle bir durum var ki birinin kalbinde öyle bir iz bırakmışsınız ki ve her zaman hatırlanacağınızı söylüyor. Ya da sizin kalbinizde öyle birisi iz bıraktı ki sizler belki de hangi yöne gideceğinizi bilmiyorsunuz ve bu yüzden biraz manipüle enerjileri devam edebilir diyor. Belki bu insanın size bıraktığı enerjiler. Ama e, kartlar şunu diyor. Eninde sonunda birini seçeceksin. Ve kalbinde tabii ki de bazı durumlar yara olarak kalabilir. Ama ne kadar olursa olsun bir yer seni ne kadar incittiyse etsin. Mesela bir iş kalbinde kalabilir, bir aşk kalbinde kalabilir, herhangi bir konu. Yani yara olarak kalabilir oradaki yaşadıkların, yani süreçler, eylemler. Ama yine de çok şanslısın diyor. Yani e, maddesel anlamda, manevi anlamda gerçekten sana çok güzel gelecek sürprizler var, fırsatlar var ve bunları değerlendirmek senin elinde diyor. Bunları değerlendirmek senin elinde. O yüzden lütfen bu kapıları, bu tılsımları değerlendir.
Yani bunlara bir bak, değerlendir. Sana olan uygun bir şey çıkacak. Sana uygun olan e, hediye, sürpriz sana zaten gelmesi gereken gelecek. O yüzden hiçbir şekilde sıkıntıya sokma kendini. Evet. E, sizin açınız bu şekildeydi. Umarım beğenmişsinizdir. Ben çok beğendim. Abone olmayı, beğenmeyi, yap tuşuna basmayı unutmayın. Bu üç aşamayı gerçekleştiren arkadaşlarım e, niyete ortak olmuş oluyorsunuz. Hype tuşuna basmayı unutmuyorsunuz. E, genel açılım sekiz yüz elli T L, Aşk Kariyer Kampanyası beş yüz T L. Bu açılımları faydalanmak isteyen arkadaşlarım bana Gmail, Instagram'dan ulaşabilirler. Kendinize çok iyi bakın. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.